Fransızlarla ilk çatışmada şehit düşen ve bayan kahramanlarımızdan bir tanesi.
الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Ya Rabbel Alemin, senin rızan için okunmuş olan Mevlid-i Şerif'i, hatm-ı şerifleri, sureleri ve esnasında getirilen selavat-ı şerifeleri kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu vatan için, bu millet için, dini mübini İslam için, bayrak için, namus için hayatını ortaya koymuş, şehitlik mertebesine ulaşmış, Çanakkale'den Afrin'e, Tendürek'te, 15 Temmuz'da, 15 Temmuz'dan günümüze kadar hayatını kaybetmiş, şehitlik mertebesine ulaşmış bütün şühedanın da ruhlarına bağışladık, sen vasıl eyle ya Rabbi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.